Şimdi etkinlik yarışması vardı ya. O yüzden onu durdurdum. Tekrar kayda başladım. 5. videodayım. Şu anda ben 14. sıradayım. 35 36 bin ve seviyen düştü. Gümüşlüğe geldim. Çünkü neden? Etkinlikleri tabi hepsini bitiremediğim için o şekilde oldu. Ödüllerime bakalım. Ödüllerimizi toplayalım. Bunlar bana ödül verdi. İşte haftadaki şeylerimi sayıyor falan filan falan. Hop. Hayvan biriktirme kartlarından verdi. Evet. Biraz önceki bahsettiğim etkinlikte böylelikle bitmiş oldu. Hemen yeni bir kuart sonra bakarız ona. 17 dakikam kaldı. Şunları harcamak, kullanmak istiyorum. Çünkü ben bu etkinlik için bu parayı biriktirdim biliyorsunuz. Defalarca söyledim. O yüzden şeyleri biriktiriyorum. Para demişim bu malzemeleri. Çiftliğimi geliştirmek de çok faydalı oluyor bunlar. Hızlandırıyor fabrikaları falan filan işte. Daha hızlı oluyor işlerim. O yüzden de ben de böyle bir şey olduğunu bildiğim için siz söyleyin. Etkinlik olduğunu bildiğim için hep biriktiriyordum yani zamanında. Boş boş kullanmıyordum. Şimdi kullanma zamanı geldi. Bu yüzden bir 5 tane video çektim. Bu 5. Aha şey erittik vallahi. Sizle konuşurken. Neydi adı o kili erittim. 16 dakikam kaldı. Hop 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 hop. Gelin gelin yavrularım. Ya, kili alayım. Sonrasında da bunu şey yapayım. Ya bu kilin erimesini sevmiyorum. Keşke kil de erimese yani. Ondan sonra bakıyorum. Biraz da bir şey atıştırdım hemen. Aç aç olmuyor. Hemen 14 tane şeyim kaldı. Aha bak yine eridi. Ne yapayım? Erse, erse. Daha çoktu benim şeyim. Kazmam da.
Evet. Son 9 tanem kaldı zaten. Şuradan geçiş yapayım. Nasıl yapacağız? İlla kazma kullandırtıyor. Bak gördünüz mü? Kazmam bitti. <laughs> İstemiyorum bitmesini. Neyse kazma geldi.
Vantilatörü kapatmayı unutma.
Oo, bak o da verdi bana kazma. 13 tane kazmam oldu. Aha bir tane daha koleksiyon şeyi buldum. Ne neymiş? Demircilik. Demircilikle alakalı bir parça daha buldum. Of be. Çok yaşa. Torunların okşa. Ya en çok da şu dinamitten almışım ha. Öf, bir daha bu kadar dinamit biriktirmeyeceğim. Neden? Keşke bilseydim yani. Kazmam 500 falandı. Öbür oyunda şu oyunda kullandım yani. Şu oyunda kullandım. Öf be. Hayret bir şey ya. Kıyamıyorum ha. Kazma kullanmaya. Artık ne yapalım? Killerde kalacak işte. TNT de bitti. Lan ben şu bir dahaki seferdeki oyuna anasını satayım 500 tane TNT ile 500 tane kazma, 1500 tane kazma biriktirmez miyim la? Göreceksiniz.
Oyun oynamıyorum.
Al bak kazma kullanmasan olmuyor işte.
Doldurdu.
Ay heyecanlandım vallahi.
Telefonda şarjda da
13 dakika kaldı. Aha kazma verdi vallahi. Yaşasın. Kaç? 12 kazma var, kaç olacak? 15'e çıktı. Şimdi gene 3 tane geldi. Aslanım be. Aslanım be. Bak illa kazma kullandırdı. Ben kullanmıyorum işte. Ah. Kullanmayacağım. Ah. Hadi şurada kullan. Şunu da şöyle yapayım. Şunu da şöyle yapayım. Şunu da şöyle yapayım. Lan 87 tane dinamit ne demek be? Al işte. Neyse. Hadi be, şunu da kıyamadım. Alamayayım bari.
Donla mı görüneceğiz?
Lan TNT de bitti la.
Aşağı geçmiyor. Bak TNT aşağı geçmiyor. Neydi adı? Neydi ya onun adı? Dinamit mi? Ha, bitti. O bitti, o bitti, o. Aha. Bak diyor ki bir tane verirsem diyor 3 dolara diyor. 3 tane verirsem 8 dolara diyor. 10 tane verirsem almıyorum. Paramı harcayamam. Paramı harcayamam. Artık bittiği yere kadar yapacağız. Artık bittiği yere kadar yapacağız. Bir daha atacağız. Şu 14 tane şeyi bitireyim.
You do it.
Çekmecede. O mor şey. Mor oğlum mor. Üf. Al sana. Ne yapayım? 10 dakika kaldı zaten. 10 dakikada da 9 tane kazmam var. 81 tane dinamit lokumum kaldı. Öf be! Hayır işte ya.
Video açacağım ben.
Ben de açıyorum. Açamıyorum.
Bak ne güzel giderdi vallahi.
Sustum hayır ya.
Son 5. Ne yapayım? Bu da artık bu kadar olsun. Biriktirdiğim yeter. Bayağı biriktirdim yani. Demek ki her şeyin bir sonu var. Bunun da sonu oldu. Muhtemelen şey almam artık. TNT almam. Şey almam pardon. Dinamit lokumu almam. Yine biraz alırım da.
Ay.
Ve bitti. Şunu da patlatayım. Ah. Ve son. Ve koleksiyon tamamlanmış oldu.